Tabii iki kardeşin aynı anda nikah merasimini gerçekleşmesi de çok e, karşılaştığımız bir durum değil ama bugün böyle oldu maşallah. İkisini de birden tebrik ediyoruz. Birbirinizle evlenmek için belediyemize beyanda bulundunuz. Beyanınız ve belgeleriniz incelendiğinde evlenmenize mani bir durum bulunmamaktadır. Şimdi bir kez de sayın şahitlerin ve bizlerin huzurunda bunu sözle söylemenizi isteyeceğiz. Evet Yeşim Hanım, kendi özgür ve hür arzunuzla Şammaz Bey'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Şammaz Samet Bey, kendi özgür ve hür arzunuzla Yeşim Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Allah'ın emaneti olarak kabul ediyorum. Evet diyorum.
Maşallah. Evet, şahitlerimize soruyoruz. Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Ediyoruz. Ediyoruz.
Evet, şahitlerimizi de duydunuz. Artık evlenmelerinde bir mani bulunmamaktadır. Ben de Aksaray Belediye Başkanı olarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Trabzon'da görev yapıyorum. Kardeşim de Mardin Nusaybin'de görev yapıyor. İçinde bulunduğumuz ortamdan dolayı fazla e, milleti riske atmadan beraber düğünümüzü yapalım. E, her insana da nasip olmaz. Kardeşimle beraber e, beraber merasim yapalım diye karar aldık. Bu mutlu günümüzde de bizi yalnız bırakmayan belediye başkanımıza, ekibine ve değerli misafirlerimize teşekkür ediyoruz.
Evet, öncelikle tabii ki de çok mutluyum. Herkese eşimin de dediği gibi nasip olmaz. Ee, şu an içinde bulunduğumuz durumun bizi etkileyebileceğini düşündük biraz tabii. Başta üzüldük ama sevgili dostlarımız sağ olsunlar, bizleri yalnız bırakmamışlar. Mutluyuz, o kadar.
Abi kardeş olarak evlenmeye şey yaptık, karar verdik. Pandemiden dolayı biraz pandemiden dolayı biraz da çift düğün olmasını istedik. İki düğünü bir arada yapalım dedik. Düğünümüzü seneye erteleyecektik biz normalde pandemiden dolayı. Sonra böyle bir karar aldık abi kardeş birlikte olması için. Güzel oldu, hoş oldu.